Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Euro Truck Simulator videosuyla daha karşınızdayım. Bugün otobüs yok. Biliyorum çok sefer yapıyoruz. Yeni otobüs modları hep paylaştığımız için hep onlara ağırlık veriyoruz ama tabii ki bazen de çekici kullanmak gerekiyor. Yani oyunun yani özünü hiçbir zaman için yani unutmamak gerek. Evet, Niksarlı Trans'tayız bugün. Düldülümüzle beraberiz. Scania S520 ile beraberiz ve ekmeğimizin peşindeyiz serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bursa'dayız. Şöyle bir rotamız var. Bursa'dan çıkıp Sakarya'ya Tomruk götürüyoruz. Tormuk, Tomruk. Ya onu hep karıştırıyorum ya. Tomruk, Tormuk artık her neyse. 216 kilometrelik bir yolumuz var. Yakıtımızı aldık ve şimdi ufaktan yola çıkalım. Şu Actros da Tormuk götürüyor bak. Tormuk, Tomruk. Neyse. Hadi bakalım bir start verelim. V8'in gücü. Hadi bakalım el frenimizi indirelim. Şimdi sanırım yani otobüs modlarıyla bir çakışma yaşadı. Sinyal sesleriyle el frenin sesi gelmiyor. Yani videoyu da pek geciktirmeyeyim dedim. Hani vakit harcamayayım. O yüzden bakmadım ona. Açık konuşmak gerekirse. Sinyal sesleri gelmiyor şu anda. İlginç bir durum. Yani %90 mod çakışması var, evet. Baba ne yapıyorsun? Aga bura gidiş geliş miydi? Tamam da yani A nokta Q yani göz göre göre gelip nasıl vurabilirsin ya? Yani oradayım ben hani yani duruyorum da yani. Hadi gitsem yolda hani ben yani hareketli olsam tamam diyeceğim yani. Babacım sen gelinceye ben döner miyim? Sanırım galiba. Hakkını helal et. Seni biraz yavaşlattım sanırım. Evet. Gene her zaman gibi Rıfkı uyuyor. Bizim İlhami dayı gene benimle sağ olsun, beni yalnız bırakmadı. Kırmadı beni, geldi gene. Bu sefer de benimle beraber.
Roxanted YKS Project Turkey map'indeyiz dostlar. 1.2 sürümündeyiz. Tabii ki güncellemeler falan var. Birazcık değişmeler var. Hani bayılmala bir vites düşür. Şimdi ben her ne kadar anlatsam boş tabii ki sizin de kurup bakmanız gerekli. Bunun yakın zamanda nasıl kurulacağına dair bilgisini size anlatacağım. Web sitemizde orada bir makale açacağım bununla ilgili. Çünkü çok soru geliyor. Türkiye haritasını nasıl kurabiliriz gibilerinden. Onunla ilgili bir makale yayınlayacağım, bakalım oradan. Yardıma ihtiyacı <clears throat> yani olan arkadaşlarımız oradan destek alabilirler. Yani otobüs sandım ben de. Bastım da basıyorum ha. Girmeyeceksin değil mi yola? Ha şöyle. Otomatik geçiş sistemi OGS. Severiz. V8'in sesine gel baba ya. Tabii biraz rampada bayılıyoruz. V8 motor olsak da. Gerçi öyle fazla yükümüz de yok yani. 22 tonluk yükümüz var. İlginç. Dayı anlat. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Görüşmeyeli. Bayağı bir uzun zaman oldu. Ben otobüs şoförlerinde, otobüs seferlerindeydim. Yani otobüs şoförlüğü hani yapıyordum. Sen neler yapıyordun? Hiç muavin olmaya gelmiyorsun benim yanıma. Sana çok küsüyorum var ya. Vallahi diyorum sana. Ayıp ama ya. Gerçekten beni kırıyorsun.
Hani senden beklemeyeceğim hep hareketleri yapıyorsun yani İlhami dayı, ayıp ya. Babacım nasıl yol yaptınız burada be? 60'ta mı gideceğiz? Kaçta gireceğiz buraya? Buraya Yalova'ya dönüyormuş. Bizi şimdi sen Orhan Gazi'den mi geçireceksin? Selam dayılar. Burada bayağı da dikmiş be. Dip gazım şu anda. Harbi dikmiş. Şöyle şoför camını da açayım biraz. Motor freni. Retarder motor freni. Evet. Etkisini gösterdi. Babacım gel gel, pardon gel.
Lan oğlum ne oluyor lan? Çok mu dar yapmışlar burayı, nedir? Dayı bir şey yok be. Azıcık bir jantı sürttük. Neyse hadi camı kapatalım artık. Yavaştan. La ölmeye mi susadın? Bas da. Yavaş yavaş da akşam oluyor. Farlarımızı yakalım. La İlhami dayı insan bir çay koyar ya. Evet, Kocaeli il sınırına girmiş bulunuyoruz. Ben şöyle şu dayımın arkasına geçeyim, döneceğim şimdi. Evet, Kocaeli'den çıkıp Sakarya'ya giriyoruz şu anda. Sakarya il sınırına girdik de sayılır hatta.
Evet, Sakarya'ya döndük. Evet, Sakarya bir korna gelsin. Kavşak var sandım da akıllı kavşak yokmuş. Oh babacım. İnsanın yüreğini ağzına getiriyorsunuz ya. Bir anda atlıyorsunuz öyle yola. Ayıp denen bir şey var ya. Ayıp be kardeşim. Evet, firmaya geldik sanırım. <clears throat> Aynen.
Şöyle frenimizi de çekelim, imdadımızı da. Ha, o burada yanıyormuş. Önde yansa keşke daha da güzel olurmuş. Neyse. Evet dostlar, yeni bir işi daha tamamladık, getirdik. Bir başka ekmeğimizin peşindeyiz videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.